Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Serbest düşme hareketine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cisimlerin hareketiyle ilgili sorular çözeceğiz. Bu kısmı pekiştireceğiz. Sonra aşağı doğru fırlatma hareketinin detaylarını öğreneceğiz. Şimdi yorumlarda bazıları diyor ki hocam video sayıları çok değil mi? 2-3 tane videoyla halledemez miydik? Arkadaşlar halledebilseydik zaten öyle hallederdim. Lütfen bu kafadan çıkın. Yani böyle kısa videolarla, küçük videolarla, az videolarla biz bu işi öğrenelim derseniz fizik gibi, matematik gibi dersleri öğrenemezsiniz. Bu derslere yeterince hakkını vere vere vakit ayırmanız gerekiyor. Mantıklarıyla öğrenmeniz gerekiyor ki hiçbir şekilde soru kaçırmayalım. O yüzden ben derslerimde zaten hiç sohbet etmiyorum ki sizlere sürekli ne yapıyorum? Konuyla ilgili sorular çözüyorum. Konunun mantığını öğretiyorum. O yüzden video sürelerine ve video sayılarına takılmayın arkadaşlar. Öğrenmeye çalışın. Tek derdiniz bu olsun. Çünkü benim tek derdim size bir şeyler öğretmek. Başka da bir şey değil. Şimdi normalde bu konular AYT'nin konusu. Bir boyutta sabit ivmeli hareketi biz AYT'de 4 tane falan videoyla anlatıyoruz. Serbest düşme hareketi, aşağı atma, yukarı atma, sağa atma, eğik atma dediğimiz bu konuyu ise 8-10 tane derste anlatıyoruz. Yani bu konulara böyle 13-14 ders ayırmak gayet normal, fazla falan değil. Öğrenmeye çalışın, başka bir hedefiniz olmasın. Çünkü bizim yazılılardan yüksek almaktan başka hiçbir çaremiz yok. Şimdi dersle ilgili bütün PDF'leri açıklama kısmına ücretsiz bir şekilde ekledim. Abone olarak öğretmenine de destek olduysan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda, yani sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda 80 metre yükseklikten serbest bırakılan bir top diyor. Serbest bırakmak yani topu aşağı doğru fırlatmıyor. İlk hızı sıfır olacak şekilde olduğu yerde serbest bırakıyor. Yer çekimi ivmesi 10 olduğuna göre topun yere düşme süresi kaç saniyedir diyor. Öncelikle deney düzeneğini şöyle hazırlayalım. Topun ilk hızının olmadığını, ilk hız denklemlerde V0 olarak gösteriliyor. V0'ın 0 olduğunu yazdım. Yerden yüksekliğinin de 80 metre olduğunu yazdım. Peki bu top kaç saniye sonra yere düşecek? Şimdi bu topun yaptığı hareketi bulmamız lazım. Yani düzgün hızlanıyor mu, düzgün yavaşlıyor mu? Önce bir bunu bulmamız lazım. Peki sürtünmesiz bir ortamda cisme etkeden tek bir kuvvet var. O da bu cismin ağırlığı. Dolayısıyla bu cismin ağırlığı bu cismin aşağı doğru düzgün hızlanan hareket yapmasını sağlayacak. Şimdi düzgün hızlanan harekette bazı denklemlerimiz var canlarım. Bunları bilmemiz lazım. Ben sizlere pratik yöntemleri kullandırttırıyorum ama eğer öğretmen yazılıda bunları kabul etmiyorsa mecburen bağıntılar üzerinden çözmeniz gerekiyor. Şimdi düzgün hızlanan harekette alınan yol V0t artı 1 bölü 2 AT kare dediğimiz bağıntıyla hesaplanıyordu. Burada ivme yerine G geliyor. Buradaki alınan yol yerine de X değil de yükseklik olduğu için H geliyor. Başka bir şey yok.
Şimdi ilk hızımızın 0 olması sebebiyle burası V0 yerine 0 yazdığımız için yok olacak. H yerine 80 yazıyorum. O zaman 80 eşittir 1 bölü 2 çarpı G yerine 10 yazdım. Sürenin karesi. Bu kadar basit. 10 bölü 2 5 yapacak. 80 eşittir 5 çarpı T'nin karesi. 5'i bölü diye atacağım. 16 eşittir T kare olacak. İki tarafı karekök içerisine aldığımda bu 4 diye çıkacak. Bu da T olarak çıkacak. Yani süremizin 4 saniye birimine kadar yazmanız lazım. Yoksa öğretmen gerçekten puan kırabilir. Diyor ki bırakıldıktan 2 saniye sonraki hızı nedir? Şimdi düzgün hızlanan harekette hız denklemi son hız eşittir ilk hız artı GT şeklindedir. Bunu da bileceksiniz. Aslında biz şunu biliyoruz. Sonuçta ivme 10. Ne demek? Hızı her saniye 10 artacak. Yani bir saniyenin sonunda bunun hızının ben 10 metre bölü saniye olduğunu, bir saniye daha geçtiğinde bunun hızının ben 20 metre bölü saniye olduğunu zaten biliyorum. Yani ben bunun ikinci saniyede hızının 20 olduğunu kafadan direkt söyleyebiliyorum. Ama denklemle isterse böyle yapacaksın. V0 yerine 0 koyacaksın, bu gidecek. G yerine 10 yazıp süre yerine de 2 yazıyorsun, sana veriyor. 2 kere 10 20. Buradan 20 metre bölü saniyeyi bulacaksın, geçeceksin. Yere çarpmasına 35 metre kala hızı nedir? Şimdi bu tür sorularda size böyle anlamsız değerler verilmez, anlamlı değerler verilir. Şimdi serbest düşme hareketinde eğer yer çekimi bize 10 olarak verilmiş ise biz şunu biliyoruz. Birinci saniyede 5 metre düşeriz. İkinci saniyede 15 metre düşeriz. Üçüncü saniyede 25 metre düşeriz. Geriye ne kalır? Zaten 80'di. Bunları topladığında ne olur? 45 olur. 80'den 45'i çık, 35 kalıyor. Yani size böyle abuk subuk bir mesafe vermiyor. Anlamlı bir mesafe veriyor. O zaman yere çarpmasına 35 metre kala biz neredeyiz? İşte buradayız. Kaç saniye geçti? 1, 2, 3. Yani bizim hızımız ne kardeşim? 30 metre bölü saniye. Şöyle krallar gibi birimiyle yazarsın, puanını alırsın. Yere çarpma hızının büyüklüğü nedir? Zaten 3. saniyede de 25 almıştık. Bir sonraki saniyede 35 alacağız. Yani son saniyemizde 35 alacağız ve yere tabii ki de 40 metre bölü saniye ile çarpacağız. Şöyle de düşünebiliriz. Son hız eşittir ilk hız artı GT şeklinde. Sonuçta hız soruluyor. İlk hız yok. G yerine 10 yaz. Yere 4 saniyede çakıldığını zaten biz A şıkkında hesaplamıştık. O yüzden buraya 4 yazarsın ve yere çakılma hızının da 40 olduğunu bulabilirsin. Şimdi sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda bir cisim H yüksekliğinden serbest bırakıldığında, hemen bunu duyduğunda ilk hızının 0 olduğunu yazacaksın. Yere 60 metre bölü saniye hız ile çarpıyor. Buna göre yer çekimi ivmesini de 10 olarak vermiş. Bazı soruları bana soruyor. Hemen ilk hızının 0 olduğunu yaz. Aşağı doğru ağırlığının etkisiyle düzgün hızlanan hareket yapacağını yaz. Ve hemen hareket süresi bana soruluyor değil mi? Ben neyi biliyorum? Bir kere yere çakılma hızını biliyorum. Yani hız denkleminden gidebilirim. Sonuçta soru bana diyor ki kardeşim diyor, bu diyor yere 60 metre bölü saniye ile çarpıyor.
O zaman hemen aklıma hız denklemi gelecek. V son eşittir V0 artı GT şeklinde. Abicim yere çakılması son hız demektir. Son hızın 60 olduğunu yaz. İlk hız zaten 0. O zaman 60 eşittir GT. G yerine 10 yaz. 10 kere kaç 60 yapar? 6. Yani sen buradan yere 6 saniyede düşeceğini anladın. Diyor ki cismin bırakıldığı yükseklik kaç metredir? Şimdi de h eşittir V0T artı 1 bölü 2 GT kareyi kullanacaksın. Çünkü düzgün hızlanan hareket yapıyor. Eğer yavaşlayan hareket yapsaydı buraya artı değil eksi yazacaktık. Yani bu formül bizim her yerde işimize yarıyor. V0 yok. 0 olduğu için yazdığında bu gidiyor. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı sürenin karesi. Biz süreyi zaten az önce 6 bulduk. 6'nın karesi 36 yapar. 360 bölü 2'den biz bunun 180 metre olduğunu buluruz. Yani buradaki h'ı bulduk. Ama biz bunu kısa yoldan da yapabilirdik. Ben size öğrettim. Düzgün hızlanan harekette eğer siz yolu bulmak istiyorsanız ortalama hızla süreyi çarpın dedim. Öğretmen kabul ediyorsa bunu da yapabilirsin. İlk hızı ve son hızının toplamının yarısına biz ortalama hız diyoruz. Yani 60 ve 0'ın toplamının yarısı 30 yapar. 30. Süremiz de 6. 6 kere 30 al sana 180. 2 saniyede bulabiliyorum. Ama kabul etmeyebilir diye de size her türlü yöntemi gösteriyorum. Diyor ki havasız bir ortamda, yani sürtünmesiz bir ortamda serbest bırakılan cisim için bazı sorular soruluyor. Öncelikle bu cismin sıfırdan V'ye gelmesi için T kadar süre geçtiyse, zaten düzgün hızlanan hareket ne demek? Eşit sürelerde hızındaki artış eşit olacak. T sürede hızı V kadar artmış ise 1T süre daha geçmiş olmalı ki hızı V kadar daha artsın. Peki 2V'den 4V'ye? 2V'den bir kere 3V var. Yani şuraya aslında bir 3V var arada. Bir de 4V var. İşte 2V'den 3V'ye 1T geçmesi lazım. 3V'den 4V'ye de 1T daha geçmesi lazım. Soru bana diyor ki H1 yüksekliğini alma süresine ben T1 diyorum. H2 yüksekliğini alma süresine de ben T2 diyorum. O zaman şu ikisinin toplamı T1 oluyor. Yani 2T hemen yazdım bölü. Bu ikisinin toplamı da T2 oluyor. O da 2T ve oranından 1 olduğunu buldum. H1 bölü H2 nedir? Şimdi ilk hızı olmadan harekete başladığında, bak buna dikkat et. İlk hızı olmadan başlarsa biz birinci saniyede H kadar gider, ikinci saniyede 3H kadar gider, üçüncü saniyede 5H kadar gider, sonra 7H kadar gider, sonra 9H kadar gider diye anlatmıştık. Çünkü düzgün hızlanan hareket yapıyor. Dolayısıyla sıfırdan T'ye ne kadar yol gider? H kadar. Peki ikinci T'de ne kadar yol gider? 3H kadar. Hani düşmeye devam ediyor. Üçüncü T'de ne kadar yol gider? 5H kadar. Burada ne kadar yol gider? 7H kadar. Yani şurada ne kadar yol gitmiş oldu? H 3H. O zaman bunların toplamı 4H yapıyor. H1.
H2 yerine de şu ikisinin toplamını yani 12H'ı yazıyorsun abicim, 1 bölü 3 olarak bulup keyfine bakıyorsun. Bir astronotun, yazılıda böyle soru gelebilir, dikkat et. Diyor ki yapmak için, araştırma yapmak için gittiği gezegenin yer çekimi ivmesinin 6 olduğunu söylüyor. Astronot elindeki cismi gezegende 75 metre yükseklikten ilk hızı 0 olarak serbest bırakıyor. Hemen ilk hızının 0 olduğunu bir yere yaz ya. Buna göre cismin 4 saniye sonra hızı ne olur, yerden yüksekliği ne olur diye soruyor. Şimdi canlarım yine sürtünmesiz bir ortam olduğu için dolayısıyla ne olacak? Biz aşağı doğru, sonuçta o gezegende de bir ağırlığımız var. Ağırlığımızın etkisiyle aşağı doğru düzgün hızlanan hareket yapacağız. Düzgün hızlanan hareket yapıyorsak biz hemen son hız eşittir ilk hız artı GT bağıntısını yazabiliriz hız bulmak için. Eğer yolu bulmak istiyorsak h eşittir V0t artı 1 bölü 2 gt kareyi de yazarız. Abi düzgün hızlanan harekette zaten sürekli bunları kullanıyoruz. Şimdi soru diyor ki 4 saniye sonraki hızı ne olur? Abicim ilk hızı zaten yok. Adam 0 dedi sana. O zaman ivme yerine 4 yaz. Pardon 6 yazacağız. 6 verdi. İvme yerine 6 yazıyorum. Bak burada süre 4. 6 kere 4'ten buranın 24 metre bölü saniye olduğunu yazdım. Hız sorulduğu için birimini yazacaksın. Öğretmen çok mutlu oluyor böyle şeylere. Diyor ki ikinci soruda yerden yüksekliği nedir? Yani 4 saniye sonra yerden yüksekliği nedir diyor. Dolayısıyla ben burada 4 saniyede diyelim ki buraya geldi. Yani buradan burası diyelim ki 4 saniye. Peki 4 saniyede ne kadar yol almıştır? Yani şuradan şurayı bulursam tamamının da 75 olduğunu soru söyledi. Yani en yukarıdan en aşağıya kadar olan şu mesafenin bana daha güzel görünsün ya. Çok uyuz oldu öyle, bir saniye. Buradan buraya kadar olan şu mesafenin zaten 75 metre olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben yukarıdaki yeri bulursam 75'ten geriye ne kadar kaldığını da anlarım yani. Hani diyor ya fakiriz ama salak değiliz yani. Şimdi biz bunun burada ilk hızının 0 olduğunu öğrendik mi babacığım? Öğrendik. Peki son hızının 24 olduğunu öğrendik mi burada? Evet öğrendik. Az önce öğrendik. Peki ben bu h'ı nasıl bulabilirim? İki tane yöntem. V0t. İlk hız yok zaten. Bu gitti. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı süre kaç? 4. 4'ün karesi. 6'nın yarısı 3. 3 kere 16 48. Bitti gitti. Yani sen buranın 48 metre olduğunu zaten böyle buluyorsun. 75'ti. 75'ten de 48'i çıkartaraktan yere olan mesafenin 27 metre olduğunu hesaplayabilirsin. Şuradaki 48'i şöyle de yapabilirdin. İlk hızı V0, son hızı 24. Hani x eşittir ortalama hız çarpı zamandan alınan yolu bulabilirsiniz demiştim ya. 0 ile 24'ün ortalaması ne yapar? Toplamının yarısı yani 12. Süremiz 4. Al sana 4 kere 12'den direkt 48'de bulabiliyorsunuz. Canlarım bu şekilde de yapabilirsiniz.
Şimdi geldik artık. Cismi serbest bırakmayacağız. Ne yapacağız? Yukarıdan aşağı doğru bir hızla atacağız. Yani şöyle bir ilk hız vereceğiz. Bak her şey aynı. Sadece V0 0 değil. Yani adamın artık bir hızı var ya. Başka hiçbir şey yok. Hava sürtünmesi yine yok. Yani cisme yine sadece ağırlığı etki ediyor. Sadece ağırlığı etki ettiği için bu cisim yine aşağı doğru düzgün hızlanan hareket yapıyor. Aşağı doğru yapıyor. Yani biz hani yukarı tarafı artı yön, aşağı tarafı eksi yön kabul etmedik mi? Aşağı doğru. Yani bu cisim eksi yönde, yaz benimle birlikte, düzgün hızlanan hareket yapıyor. Düzgün hızlanan harekette hangi formüller var? Ulan az önce de aynılarını yaptık. Orada da düzgün hızlanan hareket vardı. Orada V0 gördüğümüz yere 0 yazıyorduk. Şu anda V0 gördüğümüz yere 0 yazmıyoruz ya. Adam belirli bir hızla atıyor. 0 değil diyor. Başka hiçbir şey yok. Bak formül aynı. H eşittir V0T artı 1 bölü 2 GT kareyi kullanacağız. Az önce de aynısını kullandık. Son hız eşittir V0 artı GT'yi kullanacağız. Bir de zamansız hız denklemi var. Bazen hiçbir yolla soru çıkmıyorsa bu formülle soru çıkacak demektir. Hepi topu bilmeniz gereken, ezberlemeniz gereken 3 tanecik bağıntı var. Yavaşlayan harekette de buralara eksi koyacağız sadece. Başka bir şey yok. O yüzden bunları bilmemiz gerekiyor. Peki grafikler nasıl olur? Biz eksi yönde düzgün hızlanan hareket dedik. Biz aslında grafikleri öncedenki konuda öğrenmedik mi? Öğrendik. Hatırlayalım. Mesela konum zaman grafiği diye bir şey vardı. Hız zaman grafiği diye bir şey vardı. Bir de ivme zaman grafiği vardı babacığım, değil mi? 3 tane grafik epitopu. Hemen yapıyorum senin için bak. Hatırla. Konum zaman grafiğinde ben sana demiştim ki 3 tane K var demiştim. Genç K, yaşlı K ve normal K. Hatırladın mı? Şimdi biz burada eksi yönde düzgün hızlanan hareket yaptığımız için konum zaman grafiğinde genç K'yı almamız lazım. Yani hızlanıyoruz çünkü. Gençler hızlı olur demiştim, hatırladın mı? Dolayısıyla artı yönde hızlanan hareket olsaydı bunu alırdım. Eksi yönde düzgün hızlanan hareket olduğu için bunu alacağım. Yani bunu değil. Al sana bak. Konum zaman grafiğini ben sana öğretmiş miyim? Tabii ki de öğretmişim. Peki hız zaman grafiği. Eksi yönde hızlanan hareket yapıyoruz değil mi? O zaman bizim hızımızın sıfırın üstünde değil altında olması lazım. Eksi yönde bir hızımız var ve biz hızlanacağız. Ben sana zaman eksenine doğru gidersen giderek yavaşlarsın, yavaşlarsın, yavaşlarsın. Buraya değdiğin anda hızın sıfır olur demiştim, hatırladın mı? O zaman buraya doğru değil bu tarafa doğru gitmen lazım hızlanman için. Al sana hız zaman grafiği. Birebir aynısı mı? Evet.
Peki ivme. Hatırlarsan X ve A diye bir şey öğretmiştim. Hızın eğimi sana ivmeyi verir demiştim. Peki şöyle bir düzlük gördüğünde eğimi nedir diyecektin? Sabit. Peki aşağı doğru olduğu için o zaman eğimi negatif sabit. Al sana negatif yere sabit bir eğim ivme çiziyorsun. Oldu bitti. Zaten yukarı da atsan aşağı da atsan serbest de bıraksan cisme etkeden ivme yer çekim ivmesi. Yani ivme hep aynı dedim ya size. Cisim yukarı giderken de ivmesi eksi G'dir. Aşağı giderken de ivmesi eksi G'dir. Bu konuda ivme değişmiyor. Her zaman aşağıda ve eksi G olarak alacağız. Geldik buraya. Şimdi diyor ki hava sürtünmesinin önemsenmediği ve yer çekimi ivmesinin büyüklüğünün 10 metre bölü saniye kare olduğu bir ortamda. Yani eğer diyor soru bize ivmeyi 10 olarak verirse diyor ben sana bazı kısa yolları öğretmek istiyorum diyor. Şimdi ivmeyi 10 verdi. O zaman biz diyoruz ki bizim hızımız her saniye 10 artacak. Adam diyor ki ben seni aşağı doğru diyor 10'la fırlatıyorum. Yani ilk hızın 10. O zaman ilk hızım 10'sa şuraya not alıyorum. Benim artık ilk hızım 10 metre bölü saniye. Bak eksi 10 demiyorum çünkü eksi 10'un yönü. Hani aşağı doğru 10'la fırlatıyor sadece. Peki bir saniye sonra ben hızlanacağım. İvme beni hızlandırıyor. Ne kadar? İvme kadar. Yani 10. Zaten 10'dum. 10 daha hızlandım. Hızım 20 oldu. 10 daha hızlandım 30 oldu. 40 oldu. 50 oldu. Yani hızımız 10-10 arttı mı abicim? Arttı. Tamam. Peki yola gelelim. Yolu nasıl bulacağız? İşte yol hız zaman grafiğinin altındaki alan bana yolu verirdi ya. Hatırladın mı? X, V, A'da buradan eğimlerle gidiyorduk. Üstten de alanlarla geliyorduk, hatırladın mı? O yüzden ilk dersleri benden dinlemen çok önemli. Çünkü ben orada öğrettiklerimin üzerine devam ediyorum. O yüzden hız zaman grafiğinin alanından biz ne kadar yer değiştirme yaptığını bulabiliyoruz. Peki 0 ile 1 aralığında ne kadar bir alan var? Dikkatli bir şekilde baktığında şurası var. Buranın alanı ne kadardır? Abicim buranın alanını şöyle bir tane dikdörtgen, bir tane üçgen olarak ikiye bölelim. Dikdörtgenin alanı bir kere 10'dan dolayı 10'dur. Ve üçgenin alanı da onun yarısı olduğu için 5'tir. Yani birinci saniyede ben ne kadar gittim? 15. Lütfen buna dikkat et. 15. Peki ikinci saniyede ne kadar gittim? İkinci saniyede gittiğim yer şurası. Dikkat et. Burayı ben böyle güzelce bir böleceğim. Şurası bir kere 10 yapıyordu. Az önce buldum. Burası da o zaman 10 yapacak. Yani şu ikinci karede 10 yapacak. Burası da 5 yapacak. Yani 25. Bak ikinci saniyede 25 gittim. Tesadüf değil. Birazdan göstereceğim. Üçüncü saniyede ne kadar gittim abicim ben? Buraya kadar olan yeri hesaplayacağım değil mi? Yani şuradan, şuradan, şöyle şu arada kalan yeri hesaplamam lazım. Bir kere şuradaki kare 10 mu? Burada bir 10 daha var 20. Burada bir 10 daha var 30. Bir de 5 var. Ne oldu? 35. Artık yapmaya gerek yok ki. 15, 25, 35 demek ki burada 45.
Bir sonraki 55. Yani serbest düşme hareketinde hani birinci saniyede 5, 15, 25, 35 demiştim ya canlarım. Aynısı devam ediyor. Sadece ilk hızı ekliyorsun. Ya başka bir şey yok. İlk hızı ekliyorsun. Yani V0 10 ya, hani adam 10'la attı ya bunu aşağı doğru. 10'a 5 ekle 15. 10'a 15 ekle 25. 10'a 25 ekle, yani sürekli bunu ekliyorsun 35. Yani bunu da böyle sürekli aklında bu şekilde tutmana falan da gerek yok yani. Adam ilk hızını buluyorsun. Mesela adam diyor ki ben aşağı doğru diyor 60'la attım diyor. Ya ilk hızına 5 ekliyorsun. Yani diyorsun ki birinci saniyede 65 gidersin. Sonrasını zaten biliyorsun ya. Hep 10-10 arttır. 65, 75, 85. Tamam mı? Dolayısıyla yani şöyle oluyor. 60 artı 5. 60 artı 15. Bak 75. Gördün mü aynısı? 60 artı 25. Bak 85. O yüzden hiç böyle ezberleyeceğim bir şey yok. Ben aşağı doğru diyelim 40'la mı attım? Sen diyeceksin ki hocam birinci saniyede 45 gider. Yani yine 5, 15, 25'i yapıyorsun. Sadece en başta ilk hızı ekleyerek başlıyorsun. İlk saniyede 45 metre gider, ikinci saniyede 55 gider, üçüncü saniyede 65 gider diyerekten bir pratik yöntem oluşturuyoruz. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda bir cisim 40 metre bölü saniye süratle şekildeki bir düşey doğrultuda atılıyor. Buna göre cisim kaç saniye sonra ve yere kaçla çakılır diyor. Öncelikle yukarıdan aşağı doğru atıldığı için ve bu cisme de aşağı doğru ağırlık kuvveti etki ettiği için bu cisim aşağı doğru düzgün hızlanan hareket yapacak. Düzgün hızlanan hareketteki bağıntıları hemen yazacağız. 1. H eşittir V0T artı 1 bölü 2 GT kare. Bu 1. 2. Son hız eşittir ilk hız artı GT. 3. Zamansız hız formülü. Son hızın karesi eşittir V0'ın karesi artı 2GH şeklinde 3 tane bağıntımız var. Yavaşlayan hareket olduğunda da bunların hepsine eksi koyuyoruz. Oluyor, bitiyor. Şimdi biz hangisini kullanacağımızı bilmiyoruz. Denememiz lazım. Mesela bakıyorum bana ilk hız verilmiş mi? Evet. İlk hız denklemlerde V0 olarak yazılıyor. Tamam. Bir de yükseklik yani H bana verilmiş. Yani V0 var ve H var. Şimdi buraya baktığımda V0 var. Tamam. H var ve bilinmeyen ne kalıyor geriye? T kalıyor. Burada böyle bir denklem var. Peki buraya baktığımda ne var? V0 var. H var. Yer çekimi ivmesi var ve sadece geriye son hız kalıyor. Yani bu denklem şu anda çok kullanışlı görünüyor. Her şey var, bir tane bilinmeyen var. Son hızını bilmiyorum. Son hızının karesi eşittir ilk hızının karesi. Yani 40'ın karesi artı 2 çarpı yer çekimi çarpı yükseklik. Yüksekliği 100 olarak verdiği için bu formülü kullanmak mantıklı oluyor. Dolayısıyla burası ne yapar? 40'ın karesinden 1600. 1600 artı burası da ne yapacak? 2000 yapacak. 2000 1600 daha tabii ki de 3600 yapacak. 3600 son hızın karesi.
O zaman ben iki tarafı karekökü alaraktan 36 6 diye çıkıyor. %10 diye çıkıyor. Yani bu 60 diye çıkıyor. Dolayısıyla bunun yere çakılma hızının ben 60 metre bölü saniye olduğunu buldum. Hemen geleceğim. Bir tane sorumuz bitti. Diyor ki kaç saniyede çakılır? Ben artık bunu biliyorum. Son hız 60. İlk hız 40 artı yer çekimi 10 zaten süreyi bilmiyorum. O zaman 40 eksi diye atıyorum. 60'tan 40 çıktı 20. 20 eşittir 10 tane T'den T'nin burada 2 olduğunu biliyorum. Zaten kafadan da anlıyorum. Çünkü yer çekimi ivmesi 10 olduğu için birinci saniyede bu cismin hızı 50 olur. Hani 10 10 arttığı için. İkinci saniyede bu cismin hızı 60 olur. Yani buradan buraya düşme süresinin 2 saniye olduğunu zaten zihnimizden de çözebiliyoruz. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yerden 80 metre yukarıdan serbest bırakılan ilk hızı 0 olan K cismi ile yerden H kadar yukarıdan 25 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi atılarak serbest düşme hareketi yapan cismin yere çarpma süreleri eşit oluyor. İkisi de aynı sürede. Yani bu ne kadar sürede yere düşüyorsa bu da o kadar sürede yere düşüyor. H yüksekliği kaç metredir diye soruyor. Şimdi öncelikle birinci denkleme baktığım zaman bana yüksekliği veriyor. Bu benim için çok büyük bir kolaylık. Sonuçta bu cisim düzgün hızdan hareket yaptığı için V0t artı 1 bölü 2 gt kareyi kullanacağımı biliyorum. Ve ben buradan ivmenin zaten 10 olduğunu biliyorum. Yüksekliği de bana vermiş. O zaman 80 eşittir V0 0. Bak yok. Dolayısıyla buraya 0 yazınca bu gidiyor. 1 bölü 2 çarpı yer çekimi 10 sürenin karesi 10 bölü 2 5 yapıyor. 5 tane t kare eşittir 80 mantığından bölü diye atıyorum. 16 t kare çıkıyor. Neyin karesi 16'dır? 4'ün. Dolayısıyla da süreyi 4 olarak buldum. Şimdi bunun süresi 4 ise ben bunun süresinin de 4 olduğunu biliyorum. Soru söyledi. H yüksekliğini artık bulabilirim. Çünkü ilk hızı da var. O zaman H eşittir V0t artı 1 bölü 2 gt kare yine kullanıyorum. Çünkü o da düzgün hızdan hareket yapıyor. Dolayısıyla buradan V0 yerine artık 25 yazacağım. 25 çarpı süre yerine 4 yazıyorum. Artı 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 4'ün karesi 16. Yani sürenin karesi. Buradan ne yapar? 160'ın yarısı 80 yapar. 80 artı. Buradan da zaten 100 yaptı. O zaman bizim burada yüksekliğimiz 180 metre olarak bulundu. Başka nasıl bulabilirdim? Şöyle. Şimdi 25 ile 60'ım ya. 4 saniyede benim hızım ne olur? Yani son hız eşittir hani ilk hız artı GT vardı ya. 25 artı 10 kere 4 yani 40 ekle 65 oluyor. Son hız 65 metre bölü saniye. Hani bunu da sorsaydı bunu da bulmuştum. Peki biz ne yapabiliriz burada? Kısa yoldan yapabiliriz. Mesela x eşittir ortalama hız çarpı zamandan Alınan yolu bulabilirsiniz demiştim ya. Ortalama hız ilk hızıyla son hızının toplamının yarısı. 65 ile 25'i topladığımızda 90 yapar. Yarısı 45. Yani ortalama hızımız 45. Süremiz de 4. 4 kere 45'in yine 180 metre yapacağını bulacaksın. Bir yöntem daha göstereyim sana. Hani aklıma geldi, aklıma geldiği için hani göstermesem de içim rahat etmiyor. Şöyle 4 saniyeyi biliyorsun, onu unutma. Birinci saniyede ne kadar yol alır? V0 artı 5. Yani 25'e 5 ekle. Kaç etti? 30. İkinci saniyede ne kadar yol alır? V0 artı 15. Yani 25'e 15 ekle 40. Zaten 10 10 artıyor. 30, 40, 50 ve 60. Çünkü 4 saniye ya, 4 tane hamle var. Bunları topladığında da yine 60 ve 40 100 yapacak. 150, 30 daha 180. Yani bu 180'i her türlü buluruz kardeşim. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda bir cisim 135 metre yükseklikten V0 hızıyla düşey olarak aşağı doğru atılıyor. Cismin 3 saniye sonra yere çarptığı biliniyor. Yere çarpma hızının büyüklüğü bana soruluyor. Ben bunu istemiyordum. Neyse şöyle yapalım. Bir cismimiz var. Yerden belirli bir yükseklikten şöyle yapalım. Aşağı doğru ne yapılıyor? Fırlatılıyor. Peki kaçla? V0'la. Yani hızını bana söylememiş. V0 demiş. Tamam. Yüksekliği bana 135 metre olarak veriyor. Ve diyor ki 3 saniye sonra yere çarpıyor. Bak bu çok değerli bir bilgi. Yani bana sürenin de 3 olduğunu verdi mi? Verdi. Peki yere kaçla çakılır? Mesela son hızını nasıl bulabilirim? Şöyle h eşittir. Sonuçta hızlanan hareket yaptığı için V0t artı 1 bölü 2 gt kare bu soruyu bana çözdürür. Yükseklik belli. Yazdım 135. V0'ı bilmiyorum. Ama süreyi 3 olarak biliyorum. Artı 1 bölü 2 çarpı yer çekimi ivmesine 10. Çünkü soru veriyor zaten. T kare. Sürenin karesi. 3'ün karesi ne yapar? 9. 9'da yazdım. Şimdi burası 90'ın yarısından 45 oluyor. 45'i karşıya yani şuraya eksi diye atıyorum. 135'ten 45 çıkarsa 90 kalıyor. Yani 3 tane V0 eşittir 90 oldu. O zaman 1 V0'ın 30 metre bölü saniye olduğu anlaşıldı. Atılma hızını biz bulduk. Soru bize yere çarpma hızını soruyor. Şimdi 3 saniyede yere çakılıyor ya. Yani son hız eşittir ilk hız artı GT değil mi? Hızlanan hareket. Son hızını bilmiyorum ama ilk hızını buldum zaten 30. 30 artı 10 kere 3. Her şey hazır. O yüzden 60 metre bölü saniye ile çakılacağını da buldum. Cisim yere düşmeden önceki son bir saniyesinde kaç metre yol almıştır? Son bir saniyede. Şimdi hemen bakıyorum. Birinci saniyede bu ne kadar yol alır? 30'a 5 ekle. Yani 35 metre. İkinci saniyede ne kadar yol alır? Yine 35, 45, 55. Ya en başını bulduktan sonra zaten hep 10 ekliyorsun. Dolayısıyla 35'ten sonra 45 alır.
45'ten sonra 3. saniyesinde de 55 alır. Dikkat edersen bunların toplamı da 135'i verir. Yani soru zaten bunun bize 135 olduğunu söyledi. Ben zaten 3 saniye olduğunu biliyorum. Yani bu birinci saniye demek. Bu ikinci saniye demek. Üçüncü saniyede ben yere çakılmam lazım. Yani düşmeden önceki son saniyesinde kaç metre alarak düştü? 55 metre alarak. İşte bunun cevabını da böyle bulmuş olduk. Şimdi de cisimleri bu sefer aşağıdan yukarıya doğru fırlatacağız. Ama buraya geçmeyelim. Buraya da bugünün diğer dersinde geçelim. Çünkü videolar hani çok da fazla uzasın istemiyorum. Çünkü o zaman da biraz tadının kaçtığının farkındayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone değilsen abone olarak öğretmenine destek olursan sevinirim. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.